Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Mutfağımızı su bastı. Bu kadar mı olur arkadaşlar ya? Allah'ım ya Rabbim. Vallahi gece su yoktu evde. <laughs> Şimdi annemlere gideceğim. Annemlere gideceğim. Ee, tabii ihtiyaç oluyor, şey oluyor. Yani suyumuz vardı da öyle şey suyumuz yoktu böyle hani tuvalet muvalet için çok. Neyse telefonum çaldı. Ee, devam edemedim. Burada e, şey var. Böyle üçlü e, su çevirme vana gibi bir şey var. Arkadaşlar o patlamış. Patladığı gibi de su faşıl faşıl faşıl. Tabii ki ben evde yoktum. Evdekiler de görene kadar burası su içinde kalmış. Vivensom'la e, suyunu çektirdim. Böyle e, Vivensom olmasa var ya arkadaşlar imkanı yok. O suyun havlularla mavlularla e, çekilmesine, temizlenmesine. Altay'ım da geldi bugün. Zaten bugün e, annesinin babasının işi vardı, bana bırakacaklardı. <laughs> Değil mi Altay? Evet, hadi anneanneye gidelim. Büyük anneanne, anneanneye gidelim kuzum senden, tamam? Hadi. Ondan sonra geri geleceğiz, tamam? Hadi. Oo, kaç gün birikmiş?
zwanzig.
Üç gün mü? İki gün. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Kveçi.
Apfel, Banane, Ananas, Kokosnuss.
Uuu.
Darf ich das? Nein.
<laughs> Hadi öbürkünü açın. Altay mach weiter.
Apfel, bak.
Bak. Burada ne çıktı? Aç kuzum.
Hä, müssen erst einundzwanzig mit.
Önce yirmi bir, evet, yanlış açmayın sırayla. Oo, Altay. Çok büyük o, çok. Was ist da drin? Breze.
Kichererbse, Breze.
Aa, nohut brezesi. O nasıl oluyorsa. Neyse açıp bakalım. Hadi bir de öbürkünü açın.
Sonra bu Altay.
Altay çok güzel şeyler çıktı cucum. Bak. Wow. Oy, onu da çok seviyor.
Auch das noch.
Ha? Bak onu aç diyor.
Açayım mı?
Ha, hadi bakalım. Açtık. Üç günü birden açtık. Mutfağımız yapıldı. Allah'a şükür. Evet, bitirdik. Ee, sadece mutfağın altında su var mı veya bir hasar var mı diye onu açıp bakacağız daha.
Anne.
Neyse bu kadarlık yeter. Şunların haline bakın. Oturdular orada keleksiyorlar. Kuzum orada müsli yenir mi? He? Altay da oraları karıştırıyor. Zaten şu haline bak çekmecenin yine şu haline bak. Hep Altay'ın suçu. Hep karıştırmış oraları Altay. Değil mi? Sen mi yaptın? Aa! Evet, onun içine koyacaksın onu. Allah o biliyor. Mileyim yine öğlen uykusuna yattı. <laughs> Öğleden sonra uykusuna yattı. Buraya yattı. Burada uyudu kaldı. Altay, kuzum, biz anneanneye gidiyoruz şimdik. He? Gelir misin? He?
Annemlere gidiyoruz. Bugün e, annemlerde toplanacağız. Orada yemek yiyeceğiz. Miley sen git annenden, ben gelirim dedi. Ne yapayım? Kaldırmaya çalıştım. Mm-mm, olmuyor. O gelsin sonra arkadan. Cihan da arkadan gelir. Hakanlar oraya gelir. Ben bugün Altay günü yaptım. Bugün babaanne günümüzdü. Söyle bakayım. Bugün ne günümüz? He? Altay. Alo. Bugün babaanne günü. Evet. Gerçi geliyorlar buraya annesi babasıyla ama böyle babaanne günümüz özel oluyor bizim arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar babaanneyle kalıyor. Değil mi? Kalıyorsun değil mi? Gidiyoruz evet. Gideceğiz. Anne değil mi? Gidelim mi? Evet gel. Bu tarafa bu tarafa yola çıkma yola çıkma. Şimdiden yola çıkma, alışma. Hadi yürü. Yürü. Altay yürüyecekmiş artık. Altay. Aa, bir de kızıyor. Hadi gel. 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 Bak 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 yola çıkacak, görüyor musun? Nereye gidiyorsun? Orası yol ama. Aa, üstüme iyilik sağlık. Hadi yürü. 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 Ya. He. Ne oldu? Hadi bu tarafa gel o zaman gel. Gel. Gel buraya gel kuzum gel. Aferin gel. Ay ille o tarafa gidecek ha ille. Bak anneanne ekşi tarhana yapmış. Anine, anine. Aman anine diyelim, karıştırmayalım. Biz anine deriz. Burada da bulgur pilavı, lahanalı. Altay elimde çekim yapması da ne zor oluyor ya. Musakka mı deniyor buna? Tamam. Bugün Altaylı video olsun. Bol bol Altaylı. Bak orayı şimdi çekeceksin. Masanın altına giriyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Bak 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 bak. Diguk mu yapacaksın? Hadi diguk yap bana. Kukuk. Kapat. Kukuk yap babaanne. Aa. Aa. Bak çorba yiyeceğiz. Gel sen çık kuzum oradan gel. Dur vereceğim dur. Böyle ekmek doğradım. Bak Altay nasıl seviyor. Bakın ekşi tarhanayı nasıl seviyor benim kuzum. Bakın bakın. Ha? Kütahyalı olduğu belli oluyor benim çocuğumun. Gel gel gitme. Bak oyun oynayarak yemek yiyor ya. Annem beni dövecek. Annen diyecek ki Altay oynayarak yemek yemesin. Otur otur. Otur da vereceğim otur.
Babacım al şunu.
Ich will mal ihn noch mal laufen sehen.
Ay yürümüyor.
Miley.
İsteyince yürümüyor.
Miley.
Altay.
Altay gel.
Bak halaya yürü. Halaya yürü.
Bırak.
Soll ich ihn loslassen?
Ya lass los. Ha ha ha.
Bile geh weiter hinter.
Mile yürü, Mile yürü.
Çorba istiyor.
Aa bak. Ama al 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 da korkmasın. Al artık al.
Cihan çorba.
Hadi.
Altay.
Allah'ım ev evin bizim evin hallerine bakın. Allah Allah.
Siz yediniz geldiniz ama benim karnım aç diyor Silas. Bana yemek verin diyor. Ha? Acıktın mı kuzum? Tamam, vereceğim. Vereceğim. Miley yattığı battaniyeyi bile <laughs> toplamadan gelmiş. Evin haline bakın arkadaşlar. Burada Altay'ın arabası. Ya çocuk bu arabaya merak sardı. Küçükken istemedi. Şimdi de bu arabayı istedi. Yukarıdaydı. Odada gördü bunu. İndirdim buraya aşağıya. Bununla oynuyor. Arada içine biniyor. Değil mi kuzum? Evet. Şu evimizin haline bak Silas bir ya. Evet. Buraya da terliklerimi koydum kaloriferin altına. Çünkü dün bu terlikler e, su içinde kalmıştı. Ben e, mutfağı temizlerken bakın beni nasıl takip ediyor. Gel önce sana mama vereyim bir gel. Gel. Silas gel. Gel mama yiyelim gel. Gel gel gel. Hadi yürü. Bu Adventskalender'in içinden çıkan bretzelleri göstereceğim demiştim. Unuttum. Altay yedi. Bakın arkadaşlar böyle gayet e, normal bretzel gibi. Yani tadında da hiç fark yok. Bu Freche Freunde'nin böyle göstereyim dedim size. Yani hani dedim ya nohutlu diye. Belki merak edersiniz diye. Herhalde nohut tozundan mı yapılıyor? Neden yapılıyor? Bilemeyeceğim. Yani sağlıklı demek ki. Aus Weizen und Dinkel. He! Ama üstünde yazıyor ki içinde buğday da varmış. Allah Allah. He. Yüzde on biri e, şeymiş, e, nohut e, unuymuş arkadaşlar. Yüzde elli üçü şey e, normal un ve Vollkorn Dinkelmehl yüzde yirmi yediymiş içinde, yani tahıllı un. Bakar mısınız ya? Allah aşkına, <laughs> ben de zannettim ki sırf e, nohut unundan yapılmış ve şey e, öyle yani ne bileyim Kichererbsen yazınca saçların haline bakın arkadaşlar. <laughs> Neyse yarın kuaföre gideceğim. Şimdi arkadaşlar e, burada belki e, böyle evinde iki üç tane kedi sahibi olanlar vardır. Bizim evimizde e, iki tane kedi vardı ama iki kardeş de onlar. İkisi de küçükken beraberdi. İkisini de küçükken getirmiştik. E, şimdi sadece Silas'ımız var. Onu buradan bir bilenlere bir danışayım. E, bilenler varsa lütfen yorumlara yazın. Düşündük, taşındık. E, İşte bir alışkanlık, evimize e, yeni bir can alalım diye. Şimdi e, köpek köpek almaya ben daha hiç veya biz hiç hazır değiliz arkadaşlar. Bilmiyorum neden ama o hazır hissetmem lazım kendimi. E, Kiram'ın yerine başka bir, ya nasıl anlatayım, koyamayacağım mı desem, kendimi suçluluk duygusu mu desem, e, bilmiyorum artık, yani olmuyor, e, yapamayacağım. Belki ileride olur inşallah. İşte bizim Semih öldüğünde de böyle bize bir kaç, iki, iki bin on bir, iki bin on altı, beş yıl sürmüştü köpek alana kadar, bakın beş yıl sürmüştü. Onun için diyoruz ki e, kedi alalım ama ben Siam kedisi almak istiyorum. Aynı e, şey gibi, E, Silas gibi. Şimdi bu Siam kedilerinin bir e, bu e, chocolate point var, kahverengi. Bir de e, ne onun adı? Blue point mu? İşte neyse işte böyle gri olanlar var. Bu gri olanlar da zor bulunuyor. Bizim Smokey gri olan da ama bizim Smokey şöyle oldu. Bizim Smokey ev değiştirdi maalesef arkadaşlar. Hani kedilerde oluyormuş bu. Ev değiştire, sahip değiştirebiliyormuş. Bir o komşunun evine gitti, bir o komşunun evine gitti derken böyle Smokey ev değiştirdi maalesef. E, önüne geçemiyorsun, kediyi hapsleyemiyorsun. Çünkü dışarıda gezen kediydi. Silas'ım öyle yapmadı mesela. Silas bize e, evimize sadık kaldı. Bir de dışarıda kedilere çok beslediğin zaman, yani başka kedileri, onlar o eve alışıyor. Orada mama verildikçe oraya alışıyorlar. Smokey de öyle oldu maalesef. Şimdi e, neyi anlatıyordum? He, Siam kedisi aradık aradık. Siam kedileri de çok pahalı kediler arkadaşlar. Ama Siam kedilerine daha yakın buluyorum kendime nedense. E, aslında hayvanlarda hiç böyle ayrım yapmıyorum. Tüm hayvanları seviyorum ama evime Siam kedisi almak istiyorum. eBay Kleinanzeigen'den buldum ee, bir e, kedi. Ben iki tane istiyorum. İki arkadaş olsunlar istiyorum ve erkek istiyorum. Kedilerde erkek alacaksın diyorlar. Kedilerin erkekleri daha uyumlu olur. Köpeklerde de e, cinsiyetini kız alacaksın. Onlar daha uyumlu oluyor. Bu, bu gerçektir. Onun için e, araştırdım işte, baktık baktık derken bir yerde bulduk. Buraya yüz elli kilometre. İki tane chocolate point. Aynı Silas gibi. Babası Silas gibi aynısı. Annesi de Smokey gibi böyle şey o pointlardan, gri olanlardan. Evet, sizce iki, şimdi iki tane bebek kedi getirdiğimiz zaman bu eve arkadaşlar, Silas kabullenir mi? Olabilir mi böyle bir şey kabullenmemesi? Mesela köpekte olabiliyor. Gerçi Kira'ya getirdiğimizde de önce bir yaklaşmadı etmedi. Sonra Kira olursa olsun ben girerim çıkarım, beni ilgilendirmez gibisine yani. Kendini korudu. Ama işte bebeklerde artık nasıl olur bilemiyorum. Ne yapsak? Ben sahibine dedim bize bir iki gün mühlet verin, bir düşünelim dedim. İki tane duruyormuş. Birinci ayın sonuna kadar, Ocak ayının sonuna kadar annelerinden ayrılmaya hazırlarmış. on iki haftalık, on on iki haftalık arası zaten ayrılıyor. O on iki haftalık, on on iki haftalık arası zaten annesi artık yavrularını kabul etmemeye başlıyor. Evet, böyle bir e, düşüncemiz var. Acaba sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Şimdi e, bu konu burada açılmışken biliyorum demiştim e, Kiram öldüğünde e, size nasıl olduğunu, ne olduğunu anlatacağım diye. Kaza sonucu öldü dedik. Kiram, e, Kiram'a araba çarptı. E, nasıl araba çarptı? Şimdi onu da söyleyeyim, içimizde kalmasın. Siz de yani lütfen lütfen bakın yorumlara da böyle olmadık yorumlar yazmayın arkadaşlar. Her zaman için ecel diyorum. Benim Kiram hiçbir zaman hiçbir zaman bizi bırakıp da kaçan köpek değildi. Videolarımda görünüyordu, görüyordunuz. Ben saklandığım zaman bile yani e, beni arardı. Hiçbir zaman yola çıkmazdı.
Yola geldiği zaman otururdu, arabalardan korkardı. Ama bu defa hani Kira'nın şöyle bir huyu da vardı. Kira yağ yapmasını, e, avlamasını çok seviyordu. Bir tavşan görsün, bir Eichhörnchen neydi, e, işte onu görsün, bir şey görsün böyle kaçan. Onun arkası, onu gördüğü zaman kırmızı görüyordu. Etrafını görmüyordu arkadaşlar. Ama öyle bir koşması var ki yani sanki kör oluyordu, onun arkasından koşuyordu. Yani öyle bir huyu da vardı. Mesela böyle büyük tarlalara gittiğimiz zaman orada tavşan falan görsün, kesinlikle Kira'yı durduramazsınız. Yani durduramazsınız. Bu defa da işte Gassi'ye çıktığımızda Kira aniden kayboldu ama aniden Kira yok. Nerede? Kira yok, kayboldu, yok. Görmedik. Gittiğimiz yerde de yol o kadar uzak ki arkadaşlar. Yol, araba geçen yol o kadar uzak ki yani dersiniz ki bu, bu yola nasıl çıkmış? Sonra tabii ki kaybolunca aniden ben e, aramaya çıktık böyle ama maalesef bulamadık. Sonra e, işte bulundu, bulundu, bulduk tabii ki ama araba çarpmış. Arabanın önüne çıkmış. Ama o yola nasıl gitti, nasıl ulaştı, nasıl kırmızı gördü ama inanır mısınız beş altı saniyede kayboldu yani ortalıktan. Ondan sonra Kira yoktu. Ve e, gömdük Kira'yı, gömdük. Kira'yı öyle hani şey yapmadık. Hani e, Almanya'da köpekleri kendi evinin bahçesinde küçük bir köpekse gömebiliyorsunuz. Büyük köpeklere izin vermiyorlar. Bizim burada böyle ve eğer bahçemize gömmek isteseydik bile ev bizim değil arkadaşlar. Buraya Kira'yı gömüp gitmek benim hiçbir zaman içime sinmezdi. Kira evi sonuçta. Ve e, yeminle söylüyorum, oraya gelen polis memuru o kadar bir polis memurudu ki dedi ki ben görmedim dedi. Ben görmedim dedi ya. Ben ne yaptığınızı Kira'yı görmedim dedi. Buradan nereye götürdüğünüzü, ne yaptığınızı, kimin götürdüğünü aslında arıyorsunuz. Özel e, toplayan e, köpek mezarlarına götürenler geliyor. Ben görmedim dedi. Siz dedi nereye istiyorsanız gömün dedi. Kiramıza güzel bir mezar yaptık. Hiçbir görmeyeceği bir yer mezar yaptık. Bizim görebileceğimiz bir yer yaptık. Ve her zaman için oraya ziyarete gidiyoruz. Kiram'ı ziyaret ediyoruz. Şunu da üstte basa basa söylüyorum. Kiram'ın ölümüne sebep olup da veya işte şu sebep oldu, bu sebep oldu, şu kişi sebep oldu, şu kişi yaptı diye böyle bir şey kesinlikle yoktur. Kimse kimseyi suçlayamaz. Bu Allah'ın bir emridir. Yani e, işte Kira öldü de şöyle oldu da Kira'yı şu mu yaptı, bu mu yaptı, bunun suçu mu, bunun elinde mi oldu diye kimseyi yargılamak bizim hakkımız değildir. Siz de yargılamayın arkadaşlar. Buradan da bu konuyu size anlatmış oldum arkadaşlar. Her zaman için diyorum arkadaşlar, eğer size bir söz verdiysem veya söyleyeceğim, bana zaman tanıyın diyorsam zamanını tanıyın bize arkadaşlar. Hiçbir zaman verdiğim sözü veya yapacağım dediğim şeyi yapmamazlık yapmadım şimdiye kadar. Eğer yaptıysam da bile muhakkak bir sebebi olmuştur, olmuyordur, olmayacaktır, yapmamışımdır. Buradan da size anlatmış oldum.
Yani bakın anca hazır hissettim kendimi. Anca hazır hissettim. Böyle içimi e, hala böyle bir ateş kaplıyor Kiram'ı düşündüğüm zaman. Kiram diyorum, seni ne çekti oraya? Ecel mi çekti? Resmen ecel mi çekti? O kadar uzak yola seni ecel mi çekti diyorum. Nasıl aniden kayboldun gittin? Bilmiyorum ama işte e, insanlar için de öyle arkadaşlar. Bir kaza geçiriyoruz, bir şey oluyor. Diyoruz ki ecel mi çekti oraya da böyle oldu? Allah'ın yazısı, inanacağız buna. Bu bir gerçek. Ben inanıyorum. Bunu size anlattım. İçimden böyle kalbimden bir taş düştü, rahatladım mı diyebilirim. Çünkü hep düşünüyordum sizlere nasıl anlatsam, ne zaman hissedebilirim, hazır hissederim kendimi diye. Anlattım. Allah'ım Kiram inşallah, yani bilmiyorum arkadaşlar, inanılır mı inanılmaz mı, bir cennetindedir, bizi görüyordur, bizden memnundur. Biz ona çok güzel bakmaya çalıştık. Ee, çok sıcak bir yuva vermeye çalıştık. Bizim canımız ciğerimizdi. Hala merdivenden sesler duyduğum zaman, biri indiği zaman ben Kiram iniyor zannediyorum. Sabah kalktığım zaman Kiram'ı göreceğim zannediyorum. Yani onun için köpek almaya hiç hiç mi hazır değilim ama evimize bir canlı lazım. Onun için iki kediye yani böyle bir şey olalım diyoruz. İleride inşallah Allah nasip ederse o da olur. O da gelir. İşte böyle acısı hafifliyor ama unutulmuyor. Konuştuğum zaman da tekrar böyle şey oluyor. Ama Allah'ım, Allah'ım her zaman için e, onun dediği olur. Ben buna inanıyorum. Allah'ım bir yazı yazmış, o oluyor. E, yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir zaman e, böyle şeylere de karşı gelmem. E, niye oldu, niye yaptı, niye bana verdi, niye bize oldu, niye bizim başımıza getirdi? Böyle şeyleri sorgulamak hiçbir zaman e, bizim hakkımız değildir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu böyle kapatayım. Biraz duygulandım, kusuruma bakmayın. Olacak o kadarlık. Umarım siz de anlayışlı karşılarsınız. Dediğim gibi lütfen yorumlara işte dikkat etmediğinizde, şöyle yaptığınızda, böyle yaptığınızda demeyin arkadaşlar. İnanır mısınız? Yorum yazmakta serbestsiniz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ama yazdığınız zaman da, bir şey yazdığınız zaman da hiçbir zaman şunu unutmayın. Karşınızdaki kişi üzülür mü, kırılır mı, alınır mı? Bunu da unutmayın. Bazen öyle yorumlar olur ki inanır mısınız çok dokunuyor, kalbime dokunuyor, acıtıyor. Diyorum ki ben ne yaptım da bana bu kadar böyle kötü yorumlar yazıyorlar. Ben halbuki hiç kimsenin kötülüğünü istemiyorum. Hep iyi olmaya çalışıyorum. Benim için de geçerli değil, başkaları için de geçerli bu. Birine bir şey söylerken, birine bir şey yazarken veya karşıdan böyle söylemesi çok kolay, demesi çok kolay. Yapmayın, kimseyi kırmayın şu iki günlük dünyada. Yani iyi olmaya çalışalım. Başımıza geleni de Allah-u Teala bize neler veriyorsa veya neler yazdıysa onu da biz insanoğlu kabullenelim. Hayatımıza, yani bugünkü halimize şükretmesini öğrenelim. Neyse, bugünkü video böyle biraz muhabbetli oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu bir beğenin. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.